2, 1, evet.
Arkadaşlar tekrar
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ömer'le birlikte PUBG oynuyoruz ve VS. Ama Ömer'le VS atmıyoruz. Ömer benden.
İnşallah koy.
Değil mi Ömer?
Atmıyoruz.
Sesi gelmiyor.
Line teknik.
Ömer.
Sıraç.
Ömer.
Öyle.
Oğlum Ahmet. Ahmet.
Ne?
Wow, Ahmet. Neyse. Ömer. Arkadaşlar merhaba değil. Oo dur, geliyorlar. Oo, kendimi çok seviyorum. Bak bak. Nerede? Aha şurada.
Geberme bak. Adam
Orada. Bir bakıyor bir bakmıyor. Ne biçim lan bu? Bir bakıyor bir bakmıyor adam var ya. Oyunda bir 8x var, çok iyi. Ben 8x kullanıyorum.
Of, üç kişi vurdum.
Yemin et.
Yok yemin ederim.
Uy. Oğlum Ahmet var gibi lan. Ahmet'in sesine mi?
Oğlum oyna.
Oğlum bir kişi var Ahmet gibi lan sesi. Ha?
Oğlum Ahmet falan değil o.
Tamam. Neyse hadi ben buradan vuruyorum. Adam nerede? Aha şurada. Bum. Ah gebertemedim. Bum. Ah. Oğlum mermim değmiyor. Adam duvar. Ay ya.
Burada drift
Eğil lan. Çok fena vurdu adam.
yere çarptım.
Çok.
Neyse bak drift atıyorum.
Dur. Ayağa kalk. Heh, tamam.
Drift atıyorum.
Kalkmışım. Görüyorum da dur be. Duman yapma çünkü adamı göremiyorum. Adam orada. Dur oğlum, adam sana nişan alıyor.
Ben burada drift atıyorum.
Ben adama nişanlıyım şu an.
Nişan olsun.
Adama nişanlıyım.
Çember drift ha.
Tamam yapma da adama nişanlıyım, yapma. Adam. Hayır olmadı. Aa sıkıyor.
Benim adam
Oğlum bu kim lan? Sıkıyor bana.
bunlar da tutuyorum.
Nerede? Drift atmaya devam et. Oyalıyorum onlara. Kaç. Uy vurdun mu?
Canım bir.
Vurdun mu? Ömer vurdun mu? Aa şurada bak. Dur.
Öldüm. W'de.
Şu an.
Watch out.
Geliyorum yanına. Kaç kişi kaldı? Ha, Victor.
Tamam bitti maç.
Kazandı kader.
Ben bir kişi vurdum.
Oğlum çok iyi lan mod.
Lan o soğuyunca gelir, şimdi gelmez ki.
Gel arabaya tekrar. Bu sefer senle ben olalım.
Bir şey olmaz. Motora girdi bu.
Oğlum Ahmet lan bu. Resmen. Ahmet gibi sesi var.
Ben bakalım Ahmet. Ahmet oyunda değil.
Oo çok fena.
Ananı acı. Lan anne.
Hay.
Şuraya geçiyorum, saldır beni. Ben öleceğim.
Öldüm lan. Ay anam. Ya boş ver boş ver.
Ha.
Bizimkiler kazanır gibi. 42.
Kazanır. 3 numara. Ben bir şey diyeyim mi?
Ya hadi be.
Benim telefonum atıldı. Yiğit, benim telefonum atıldı.
Yemin et.
Yemin ederim.
Wow. O!
Ama mobil veri sınırsız değil. Mobil veri 30 GB.
Tamam.
30 GB mobil veri.
Oo adam öldü. Galiba biz kazanamadık da. Dur be. Oğlum adam APK la kazanır.
O da oyundan çıktı.
Adam APK.
Oğuzhan oyunda. Oğuzhan
Vallahi de.
oyunda. Vallahi ben çıktım hadi Oğuzhan oyun. O randevu attı bana, randevu.
Tamam ben de geliyorum.
Randevu attı bana.
Ben de geliyorum. Ben niye? <laughs> Oğuzhan, Oğuzhan ne yapıyorsun Oğuzhan?
Oğuzhan geziyor ha.
Nerede?
Ne bileyim ben kara.
Ozan Kara gitmemiş ki şu an. Arkadaşlar okul arkadaşlarımla görüşüyorsunuz. Oğuz! Oğuzhan ne yapıyorsun Oğuzhan?
Mikrofonu aç. Ver.
Oğuzhan.
Oğuzhan mikrofon.
Oğuzhan mikrofonu aç.
O sonunda açtım.
Oğuzhan ne yapıyor ben Yiğit, okuldaki Yiğit.
Açtım. İyi. Bravo.
Oğuzhan şu an video çekiyorum, haberin olsun. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim Yiğit.
Ne?
Ben size katılırken neden ben kabul etmişim oyuna girmeyi?
Tamam. Ömer.
Adamlar denize Oğuzhan adamlar denize.
Hadi. Oğuzhan yanında kim var?
Adamlar denize atıyorduk, denize denize.
Enes girdi mi la oyuna?
Ne?
Enes. Ömer Mete var mı oyunda?
Yo.
Ömer Mete var mı oyunda? Benim bir arkadaşım var şu an oyunda.
Oyun.
Mete nerede?
Olsan adamlarınız
Oğuzhan hadi gel bak nasıl oynuyoruz onu gör.
zaten.
Hadi. Ömer hazır ver.
Oğlum benim karakter kıyafet değildi. Neden? Şimdi böyle. Zaten kıyafetsizdi.
<laughs> Ben şu an kıyafet yok Oğuzhan'ın ha. Aa, yılbaşı şeyi aldı Ömer. Dur ben de bir şey giyeceğim. Oğlum giyecek bir şeyim yokmuş lan.
Herkes verse başlamıyor ki.
Dur be.
Başla.
İnternetim çekmiyor.
Başlamadı.
Evet arkadaşlar bugünkü...
Başlıyor.
Ha, tamam hadi. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelmiyoruz.
Yiğit sen
Hadi. Olsa konuşmaya aç mikrofona.
Mikrofonu açık ya. PUBG'de atıyordu beni az kalsın.
Ha tamam. Tamam.
PUBG'den attı. Oyuna hızlıca girdim.
<laughs> Olsan sen kaç gündür oynuyor PUBG'yi?